Çok değerli Malatyalılar, çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarım, değerli misafirler. Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Kongremizi açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada olmanız çok önemli. Bu salonu doldurdunuz. Her zaman tüm konuşmalarının sonunda söylediğimi bugün başında söylemek istiyorum. Partimiz zor günler geçiriyor. Ülkemiz karanlık günler altında. Cumhuriyet Halk Partilere yakışan birlik, beraberlik olup partisine sahip çıkmak, yine bu partiye sahip çıktığınız için, bu salonu doldurduğunuz için, burada partinize, faşizmin karşısında partinizin yanında olduğunu haykırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz varsanız, siz varsanız Cumhuriyet Halk Partisi var. Sizden aldığımız güçle, bu kararlılıkla daha güçlü mücadele edeceğiz. Sağ olun, var olun. Değerli kongremizin, değerli Hazirun, elime gelen bir divan heyeti önerisi var. Divan heyetini oylarınıza sunacağım. Divan Başkanlığına Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ulaş Karasu, Divan Başkan Yardımcılığına Ali Celiloğlu ve yazmanlığına İlknur Baykal öneren yeter sayıda imza var. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, alkışlarla Divan Başkanımız Ulaş Karasu'yu ve divanı sahneye alıyoruz. Burada başkanım. Saygı duruşuyla başlaması. Sonra.
Sayın milletvekillerim, sayın belediye başkanlarım, çok değerli il başkanım, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın değerli temsilcileri, 102 yıldır baba ocağına sahip çıkan, baba ocağının dumanını tüttüren, çorbasını kaynatan, 23 yıllık AKP iktidarına Anadolu'yu dar eden Cumhuriyet'in yılmaz neferleri, değerli yol arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Öncelikle bizi divan başkanı olarak seçtiğiniz için, divanda görevlendirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi gündeme geçmeden önce, konuşmamı gerçekleştirmeden önce sizleri başta partimizin ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Çoğunluk sağlandı. 298.
Evet, değerli dostlar, öncelikle size Ankara'dan bir selam getirdim. 47 yıl aradan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapan, ilk genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar partisi yapacak olan Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in sizlere çok selamı var.
Bir selamı da ilçe kongrelerimizi yaptık. İl kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. 31 Mart seçimlerinin birinci partisi olan partimizi bir yıldır adliye koridorları ile, zindanlar ile, cezaevleri ile yıldırmaya çalışan AKP iktidarına karşın bugün Silivri zindanlarında olan başta Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza, bürokratlarımıza, parti yöneticilerimize Malatya'dan 39. İl Kongremizden selam olsun. Evet, değerli dostlar, niçin bugün Ekrem İmamoğlu ve belediye başkanlarımız cezaevindeler? Çünkü geliyor gelmekte olan Cumhuriyet Halk Partisi son muhalefetteki il kongrelerini gerçekleştiriyor. Malatya'da bir dahaki il kongresinde hem iktidar partisi hem de yerelde iktidar olmuş bir partinin kongresini yapacaksınız. AKP iktidarı ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiğini görüyor. Artık Cumhuriyet Halk Partisi sadece İzmir'de, Antalya'da birinci parti olmuyor. İşte burada çok değerli bir kardeşimiz var. Adıyaman'da da birinci parti oluyor. Kırıkkale'de de, Kastamonu'da da, Kilis'te de birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi. Malatya'yı az bir oyla kaybetti Sayın Veli Ağbaba. Malatya'da çok ciddi oy oranlarına ulaştı Cumhuriyet Halk Partisi. %20'lerden %40'lara çıktı. Şu anda anketlerde yerel seçimde almış olduğu oyu koruduğunu görüyor. Tabii ki burada partimizin yükselişinin, Türkiye genelindeki yükselişinin payı vardır. Ama aynı zamanda bir Malatya sevdalısı, yıllardır Malatya'ya hizmet eden Malatya'nın yiğit adamı Veli Ağbaba'nın da bunda çok payı vardır. Kendisine Malatya için, partimiz için vermiş olduğu emekten dolayı, mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum. Sizler de şahitsiniz, ben de şahidim. 3 yıl önce bölge acı bir deprem yaşadı. Bir kez daha depremde kaybettiğimiz tüm canlarımızı rahmetle anıyorum.
3 yıl önce ben de bir ay boyunca Malatya'da beraberdim sizlerle. Depremin ilk saatlerinden itibaren Malatya'da, bölgede ne acılar yaşandığını hep beraber gördük. Başta Veli Ağbaba olmak üzere bölgedeki tüm milletvekillerimiz, tüm örgütümüz canla başla mücadele ettiler. 3 yıl önce, depremin üzerinden 3 yıl geçti bakın. Hala Recep Tayyip Erdoğan ve bakanları, siyasileri çıkıyor, hamaset nutukları atıyorlar. O gün deprem olduğunda dediler ki bir yıl içinde 340 bin konutu teslim edeceğiz, vatandaşlarımızın hiçbirisini mağdur etmeyeceğiz. 3 yıl geçti depremin arasından. Malatya ayağa kalkabildi mi? Size soruyorum. Malatya'yı ayağa kaldırabildiler mi? Malatya'yı eski Malatya yapabildiler mi? Bölgede hiçbir ili ne yazık ki ayağa kaldıramadılar. Bir de çıkıyorlar, bir yılda yapmak için söz verdikleri konut sayısına 3 yılda ulaşamamışlar. Hala bununla ilgili nutuk atmayı devam ediyorlar. Bölge ciddi ekonomik kriz yaşıyor. O günden itibaren iş insanları, esnafımız, memurumuz, çiftçimiz ciddi mağduriyetler yaşadı. Ve bunların birçok sorunu giderilmedi. Bu yıl Malatya'yı ne yazık ki bir de don vurdu. Kayısı üreticisi de ciddi mağduriyetler yaşadı. Bunun için de partimiz ciddi mücadeleler yaptı. Don komisyonu kuruldu ve işte en son desteklemeler ödendi. Ne kadar yaranıza merhem oldu bunu en iyi çiftçi biliyor. Ödendiğini ifade ediyorlar. Daha ödemediler mi? Onda da yalan söylüyorlar demek ki. Alışkanlık haline getirdiler. Özellikle mesela deprem konutlarını tamamladılar. Tamamladıkları konutların hala vatandaşın ne ödeyeceğini açıklamıyorlar. Vatandaşın cebinden kaç lira çıkacağını kimse bilmiyor. Deprem olduğu gün ifade ettik. Bu ülke 85 milyon depremde oluşan bu zararı karşılar. Ve bunun içinde 85 milyon vatandaşımız ciddi fedakarlıklar yaptı. Ama dedik ki gelin bu konutları mağdurlara ücretsiz verelim. Zaten adamın evi yıkılmış, işi yıkılmış, ailesini kaybetmiş. Siz bir de bu insanlardan para mı alacaksınız dedik. Hiç duymadılar, işitmediler. Şimdi hala vatandaşlarımız ne kadar para ödeyeceğini, kaç yıl ödeyeceğini, nasıl bir ücretle karşı karşıya kalacağını bilmiyor. Bu mağduriyetlerin hepsini ilk seçimde iktidar olacak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında gidereceğiz arkadaşlar. Hiç tereddütünüz olmasın.
Tabii buraya gelmişken az önce açılışını yaptı Malatya İl Başkanımız Barış Yıldız da siyasette benim kardeşimdir. Siyasete başlamasında özellikle Sivas'ta gençlik kollarında, ben o zaman il yöneticisiydim. Sivas'ta okuyordu Barış Yıldız. Gençlik kollarında siyasete başladı. Gençlik Kolları Başkanlığı yaptı. Gençlik Kolları MYK üyeliği yaptı. Geçen dönemde Malatya İl Başkanı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi işte böyle bir çınar. Gençlik kollarından, kadın kollarından, partinin örgütünden yetişen insanlar bugün geliyor partide görev alıyorlar. Ne mutlu ki biz de bu kardeşlerimizin siyasette var olmasında az da olsa müdahil olabildiysek, biz de az da olsa su taşıyabildiysek ne mutlu bize. İnşallah, inşallah, inşallah daha çok genç kardeşimiz, burada gençler var, gençlik kolları, MYK üyemiz, genel başkan yardımcımız var. Gençlerimizi yeşertmeye, partimizin kadrolarında yer açmaya, partimizi gençleştirmeye, partimizde 2 yıl önce kurultayda ifade ettiğimiz değişimi tüm kadrolarımızda sürdürmeye hep beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Burada çok sayıda milletvekili arkadaşımız var. Onlar da kongre içinde konuşacaklar. Türkiye gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulunacaklar. Malatya ile ilgili değerlendirmeyi Malatya milletvekilimiz yapacaktır. Ben tekrar Malatya İl Kongremizin başta Malatya'ya, partimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli yol arkadaşlarım, yolumuz uzun. Yılmak yok, yıkılmak yok. Hiç şunu bilin ki 102 yıllık bu çınarın bileğini bükmeye ne 12 Eylül'ün darbeci generallerinin, ne genel başkanlarımızı sokaklarda linç etmeye çalışan 3-5 tane çakalın gücü yetmemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bileği büküldüğünde Türkiye Cumhuriyeti'nin bileği bükülür. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin umudu, Türkiye'nin geleceğidir. Bu bileği bükmeye de ne Recep Tayyip Erdoğan'ın ne de onun atanmış savcılarının gücü asla yetmeyecektir. Tekrar yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun arkadaşlar.